Bak kardeşim, senin anlaman gereken şey şu. Bak bu sensin. Hep çizeriz. Allah'ın izniyle ve lütfuyla ve keremiyle. Yoksa biz hiçbir şey bilmeyen insanlarız. Tamam mı? Kimse kimseden üstün değil. Elhamdülillah yaşamaya, varlığımızı devam ettirmeye, düzgün beslenmeye çalışıyoruz. Düzgün düşünmeye çalışıyoruz. Bak dikkat et. Hatalar ve günahlar olabilir. Bunlar sizi psikolojinizi kötüye sokmasın. İyiye gitmeye çalışın. Sır orada. İyiyi arayın yazdım. Bu bir sır. İyiyi arayınca o yola giriyorsun. İyiyi aramak için o istek, arzu kendinde bulunması gerekiyor. Onu bulundurmadığın zaman ihmal edenlerden oluyorsun işte. Buna kulak tıkayanlardan, görmeyenlerden, buna yüzünü çevirenlerden. Hayır. Seni dünyaya atacak, seni dünyaya getirecek ve diyecek ki hadi seni dünyaya gönderdi Allah. Bak orada neler var. Orada karşı cins var, orada fuhuş var, para var, ev var, otomobil var, Mercedesler. Sen de bunlardan çekileceksin. Senin içine bunu çekecek bir şey koymuş. Ona diyor nefis. Bu sadece çekme demek değil. Aynı zamanda varlığını devam ettirme ile ilgili fonksiyonların bir kümesi. Tamam mı? Küme. Ve sana diyor ki hadi bakalım orada neler var, git bak. Sen orada bakacaksın, direkt nefis onlara çekilecek. Bak. Bu bunu gördü, bu da bunu gördü. Birbirine çekiliyorlar. Tamam mı? Daha doğrusu nefis onlara çekiliyor. Akıl orada durdu. Akıl orada devre dışı. Henüz aklını çalıştırmıyor bu şahıs. Tamam mı? Akıl orada diyecek ki bir dakika dur. Acele etme. Ben doğdum, büyüdüm, evleniyorum ama şöyle bir olay var. Bir dakika. Ben kimim, neredeyim, burada neler var? Bak matematik anlamaya çalıştığın zaman seni evrenle ilgili kurallara götürüyor. Fizik, tıp seni insanlarla ilgili ilimlere, beşeri, sosyal götürüyor. Bunların manasını çözdüğün zaman bir dakika diyorsun, ben yaratılmış olabilir miyim? Burası nedir? Yani bu bir tünel gibi, tünel gibi ve sen buradasın ve bu tünelin ilerisini görmek istiyorsun. İşte o istek, o arzu, o nefisle ilgili değil. O akılla, ruhla, zekayla ilgili. Bunu bize öğretmiyorlar işte. Bugün çoğu dangalak kişi yukarı çıkıyorum, aşağı iniyorum, ben yükseliyorum, ben müdür oluyorum falan bunun içinde. Çünkü nefsini çalıştırıyor sadece. Ve o da çekiliyor. Sen iyisin, sen hoşsun, senin Mercedes'in var, sen patronsun, sen alimsin, sen hocasın ya. Ama işte asıl istek ruhani ve zekadan, akıldan gelen isteklerle o tüneli görmeye çalışmıyorsunuz. O tüneli görmeye çalıştın mı iyiyi aramış oluyorsun işte. O zaman imtihanı geçebiliyorsun, yönlendiriliyorsun. Yoksa sen iyiyi arayamadan nefisinle hareket edip ölenlerden oluyorsun. Dikkat et bak. Anlatabiliyor muyum?